Herkese merhaba. Ciceklerin Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Çiçeğimi anlatmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Soru, görüş ve önerilerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ee, gelelim çiçeğime. Çiçeğim telgraf çiçeği adı. Ee, bu aynı zamanda kara sevda çiçeği ve damat bohçası çiçeği olarak da bilinir. Botanik adı Tradescantia zebrina'dır. Çeşitli türleri vardır. En çok e, türü e, mor yapraklı ve yeşil yapraklı olanıdır. Çiçek normalde e, sarkan bir çiçektir. Dalları aşağı doğru, saksıdan aşağı doğru sarkar. Benim henüz e, yeteri boyuta ulaşmadığı için şu an dalları dik duruyor. E, yine e, gelelim e, çiçek nasıl bakılır, nasıl sulanır, e, güneş ihtiyacı var mıdır, toprak seçimi nasıl olur, e, saksı seçimi nasıl olur bunları anlatacağım. Aynı zamanda nasıl çoğaltılır bunları anlatacağım. Ben bu çiçeği internetten almıştım. İnternetten aldığımda sadece şu iki dalı vardı ve çok küçük bir çiçekti ve çok küçük bir saksıdaydı. Önce ben geldikten sonra uyum sağlaması için eve bir hafta kadar o saksıda baktım. Daha sonra da bir boy büyük saksı tercih ettim ve o saksıya diktim. Daha sonra çiçeğim o saksıda çok fazla büyümedi. E, tabii ki deneme yanılma yöntemiyle büyütmeye çalıştım ben çiçeği. E, çok fazla e, bilgim yoktu bu çiçek nasıl büyür, güneş ihtiyacı var mıdır, su ihtiyacı nasıldır diye. Ben normal e, gün ışığında büyütmeye çalıştım. Toprağı kurudukça suladım. Baktım olmuyor. Güneş ışığını çok alan bir ortama götürdüm çiçeği. Güneş ışığı alan ortamda canlanmaya, büyümeye, kökleşmeye başladı. Bu şekilde bayağı da kökleşti çiçeğim. Deneme yanılma yöntemiyle tabii ki ben buldum bunu. Daha sonra işte toprağını iki günde bir suluyorum, canlandı. Ve ben de sizle bu bilgimi paylaşmak istedim. Telgraf çiçeğini çoğaltmak için de şöyle sürgün kısımlarından şuradan e, kesip önce suda bekletebilirsiniz ya da direkt toprağa dikebilirsiniz ama ben direkt e, suda bekletip köklendikten sonra toprağa dikmeyi tercih ediyorum. Daha güvenilir oluyor. Her zaman e, toprağa sulamak bu sefer e, toprakta çok fazla e, su kalmasına sebep oluyor. Kökleri e, bazen kökleşmiyor. O yüzden e, riske, at, riske atmak istemiyorum ve e, suda beklettikten sonra e, dikiyorum çiçeği toprağa. Bu daha bana hani garantili bir yöntem olarak geliyor. E, isterseniz siz direkt toprağa dikebilirsiniz. Aynı zamanda to-, e, toprak seçiminde geçirgen ve mineral açısından, e, besin değeri yüksek olan toprakları tercih edin. E, çiçekler mineral açısından, e, zengin, e, toprakları seviyor. E, geçirgen toprağı, e, olma, geçirgen toprak olmasının sebebi de, e, köklerin rahat hareket edebilmesi, rahat kökleşmesi için, e, geçirgen toprak, e, tercih ediyoruz. E, şimdi, e, saksı seçimi de, e, çiçek bol suyu sevdiği kadar da, e, aynı zamanda toprağın da çok böyle sulu, e, çamur şeklinde, e, olmasını sevmiyor. Köklerin, e, çürümesine sebep oluyor bu durum. O yüzden geçirgen top, e, drenajlı saksı olsun ki fazla su dışarı çıkabilsin. Kökler de, e, çürümesin. E, şimdi gelelim çiçeğin bakımı. E, çiçek bakımında şöyle gördüğünüz gibi böyle kurumuş, e, dalları da var. E, bu, e, muhtemelen internetten aldığım, e, sırada gelirken zarar gördü. O yüzden ben bu dallarını böyle fırsat buldukça makasla kesiyorum. E, kurudukça, e, düzeltiyorum. Daha sağlıklı bir görünüme sahip oluyor. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim yine. Şöyle ben bir tane makas alıp sizlerle paylaşacağım. Şu makasım yanında zaten. Şöyle, e, şuradaki şöyle fazladan şöyle kesiyorum. Temiz oluyor hem. Hem temizlemiş oluyorum kökünü. Hem çiçek daha sağlıklı oluyor. Evet, çiçeğimin bakımını bitirdim. Bununla alakalı bilgileri paylaştım. Ee, yine görüşleriniz, sorularınız varsa yorum yapabilirsiniz. Ee, önerileriniz varsa yine öneride bulunabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir çiçekte görüşmek dileğiyle.